Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda kilo vermek isteyen insanlarda gözlemlediğim 3 önemli hatayı dilim döndüğünce sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu işin her zaman prensiplerini bilmek, arka plandaki mantığını bilmek yetmiyor. Bir de ne yaparsak yapalım süreç içerisinde yaptığımız bazı hatalar olabiliyor. Bunların farkında olmak ve bunlardan sıyrılmak da çok önemli diye düşünüyorum. O yüzden bu 3 maddeye dikkatli bir şekilde kulak vermeliyiz. Hata 1, aslında fitness'la ilgilenen birçok insanın birçok alanda yaptığı bir hata bu. Prensipleri öğrenmeden hareket etmek. Yani sadece kilo verme sürecinde değil, diğer bileşenlerde de gözüme çarpan çok mühim bir hata dediğim gibi. Bu ne demek arkadaşlar? Yani kilo verme, yağ yakma, yağ kaybetme süreçleri nasıl işliyor? En önemli basamakta ne yapmamız lazım ki bu süreçleri efektif bir şekilde çalıştırabilelim? Bunu bilmeden küçük teknik taktiklerle harekete geçmeye çalıştığımızda aslında çok başarılı olamıyoruz. Peki bu prensipler neler? Kilo vermek için tam olarak ne yapmalısın tarzında bu konseptte bir uzun videom var. Burada madde madde önemli prensipleri önemliden önemsize doğru sizlere açıkladım ve tam olarak arka planda bu işin nasıl işlediğini aktarmaya çalıştım. Şimdi buradaki akışı takip etmediğimiz zaman karşımıza bir takım safsatalar çıkıyor ve biz de bunların peşinde kaybolabiliyoruz. Ne bunlar? Örneğin işte gece geç yersen kilo aldırır. Sabah yediklerini bütün gün yakarsın, o yüzden sabah erken saatlerde yeme işlemini hallet. Detoks suları içersen kilo vermen hızlanır. Limon suyu içersen daha çok yağ yakarsın. Antrenman öncesi kahve içersen, L-karnitin içersen şöyle olur, yağ yakıyormuşsun falan filan gibi basit teknik taktiklerde, basit metotlarda kaybolabiliyoruz. Fakat biliyoruz ki biz yağ yakmak istiyorsak, daha doğrusu yağ kaybetmek, yani kilo vermek istiyorsak ne yaparsak yapalım öncelikle kalori açığı oluşturmamız lazım. Vücudumuzun harcadığından daha az tüketmediğimiz takdirde bu safsataların, bu taktiklerin peşinden istediğimiz kadar koşalım, bu gerçekleşmeyecek. O yüzden tabii ki kaloriden sonra bunu hangi makro besinlerin oluşturduğu ve kilo verme süreci de bunları biz yaparken arka planda nasıl çalışıyor bunları vesaire de bildiğimiz zaman aslında bu sosyal medyada Reels'larda o tık tık karşımıza düşen taktikleri çok daha mantıklı bir şekilde değerlendirebileceğiz ve sürecimizi çok daha tıkır tıkır işletebileceğiz. Özetle uzun lafın kısası, herhangi bir hedef koyduğumuzda kas geliştirmek olabilir, kilo vermek olabilir. İlk başta bu işin arka planda ne olursa olsun bulunması gereken prensiplerini, mantığını çözeceğiz. Sonrasında işin tekniğine, taktiğine, metoduna inerek devam edeceğiz. Hata 2, çok aceleci olmak, acelecilik. Bu acelecilik hatası çok düşük karbonhidratlı, çok düşük kalorili, çok düşük yağlı diyetleri beraberinde getirebiliyor. Aslında birinci maddeye burada dokunuyoruz. Kişi bu kalori olayını, bu makro besinler olayını vesaire, ki en önemlisi aslında kalori, tam olarak bilmediğinde, bu kilo verme süreci nasıl işliyor, bunun tam olarak farkına varmadığında, kendi günlük harcadığı kaloriyi hesaplamadığında vesaire yola çıktığında İşte tık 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 işte 4 haftada şu yağlardan kurtulayım da hemen yoluma devam edeyim falan filan gibi çok düşük kaloriler alarak başlıyor ve aslında bu süreçte sürdürülebilir olmadığı için hüsranla sonuçlanıyor. O yüzden burada dikkat etmemiz gereken şey gerçekçi olmayan sözleri kendimize verip süreç içerisinde yine boşa düşüp hedefimizden sapmamamız gerektiği. Yani madde 1'e geri dönecek olursak önce prensipleri öğrendik, yapmamız gerekeni öğrendik, sabırlı bir şekilde yol haritamızı çizdik ve buna 3 ay, 5 ay neyse süreyi tanıyarak doğrulardan sapmadan devam etmemiz gerekiyor. Aceleci olan bireyler bir kısa yol arayışına, taktik sunanlara hızlı bir şekilde inanma yanılgısına düşebiliyor. Bu ne gibi taktikler olabilir? Instagram Reels'larda kaydırırken görüyoruz. 3 adımda bel yağlarından kurtul. İşte bugün bu egzersizi her gün yaparsan bel yağlarından, alt karın yağlarından bir ayda kurtulacaksın. Spordan önce veya sonra bunu tüketirsen yağ yakımı uçacak. Akşam 6'da yemeği kesersen yağ yakımını çok olumlu etkileyecek ama 7.30'da yersen, 8.30'da yersen bu gece uyuduğun için metabolizman yavaşlayacak falan filan. Hani böyle ufak ufak taktikler peşinde kaybolabiliyoruz. Birinci maddeye çok benziyor aslında. Doğru prensibi bilen kişi bunların aslında işe yarayan şeyler olmadığını, tek önemli olan şeyin kalori açığı verme, direnç egzersizleri uygulama ve bunu sürdürülebilir kılma olduğunu biliyor. O yüzden tabii ki sosyal medyayı doğru bir şekilde kullanmak vesaire bu noktada çok önemli ama biz ne yaparsak yapalım karşımıza bu safsatalar düşecek. Çok fazla bilgi, fikir, inanış duyacağız. Fakat doğru kaynaktan doğru bilgiyi öğrenip sabırlı bir şekilde yola devam etmemiz gerekiyor. Ve hata 3 ve bu bence en önemlisi, şuur eksikliğiyle yola çıkma. Yani bilinçli bir şekilde hedefimize doğru adım atmama. Ne demek bu? Neden kilo veriyorum sorusuna bizim verdiğimiz cevaplar aslında çok önemli. Yani bizim nedenimiz güçlü olursa her türlü nasıl ve ne aslında sonrasında karşımıza geliyor. Örneğin bizim nedenimiz işte okuldaki 2-3 tane erkeğe ya da kıza güzel gözükmek, işte 10 günün 3'ünde aynada kendimizi beğenmedik diye tribe girmek ve dolayısıyla kilo vermek istemek. Yazın işte 2,5 hafta sonra beach'e gidiyor olmak falan gibi nedenlerimiz varsa zaten biz ne yaparsak yapalım o neden bize bu sürecin başındaki birkaç gün çok tatlı gibi gelse de sürdürülebilir bir süreç bize asla getirmeyecek. Bu kısa süreli hevesler, heva heveslerden doğan birkaç tane yanılgıdan ibaret olan sebep aslında. Peki doğru nedenler, asıl güçlü olan nedenler hangileri diye baktığımız zaman aslında bir kere yaşadığımız hayatta bir kez sahip olduğumuz bu bedenin ne kadar kıymetli olduğunun farkına varmak ve bunun en sağlıklı şekilde işlemesini istemek. Mesela bu çok önemli, çok da güçlü bir neden. Günün sonunda ne olursa olsun, dışarıdaki şartlar ne olursa olsun, çevremizde ne dönüyorsa dönsün, içinde yaşadığımız yer burası. Yani zihnimiz ve bedenimiz var. Dolayısıyla Kendimizde olan bu belki de tek gerçek varlığımızı iyi bir şekilde, sağlıklı bir şekilde işlemesini istemek aslında öz saygının da göstergesidir. Dolayısıyla bunun için kilo verme özelinde baktığımızda fazla kilomuz varsa da kilo verme hedefini koymak güçlü bir nedenden doğan iyi bir amaçtır aslında. Bir diğer güçlü neden egzersiz yapmadığında ve düzgün beslenmediğinde uzun vadede karşına çıkabilecek potansiyel problemlerden uzak durmak. Ne bu? Tabii daha önceki uzun videolarımda da bahsettiğim araştırmaları da ortaya koydum. Örneğin kronik rahatsızlıklar, yani egzersizle, beslenmemizle doğrudan ilintili. Yani biz doğru yaşam alışkanlıkları geliştirmediğimizde, burada çok daha kısa geçmek istiyorum. Ve hani doğru bir şekilde beslenmediğimizde bunlar ileriki yaşlarımızda muhtemelen karşımıza çıkacak. En azından karşımıza çıkma potansiyeli artacak. Dolayısıyla hayat kalitemizin daha yüksek olması için önceden, daha bunlar karşımıza gelmeden işte kilo vermek gibi, doğru beslenmek gibi hedeflerimizin peşinden gitmek yine güçlü bir nedenin peşine doğan amaçlardan olacaktır. Bir diğer güçlü neden tabii ki enerjik ve diri hissetmek. Doğru düzgün beslenmesini ayarlayan, yediğine içtiğine dikkat eden, uykusuna dikkat eden, egzersizine dikkat eden insanlar her ne yapıyorlarsa yapsınlar çok daha enerjikler, diriler, çok daha canlı görüyoruz biz onları. Dolayısıyla günlük enerjimizin fazla olması günlük rutinlerimize, günlük ilişkilerimize, ne yapıyorsak yapalım her şeye faydalı bir şekilde yansıyacağından bu da bizim için güçlü, önemli bir sebep olacaktır. Ve bir diğeri ulaşabileceğin potansiyeli elde etmek için bir alanda adım atma hevesi, adım atma arzusu. Hepimiz günün sonunda bedenlerimizin iyi bir şekilde performans göstermesini, dışarıya iyi bir görüntü vermesini istiyoruz. İyi gözükmek, iyi çalışmak istiyoruz yani. Dolayısıyla buradaki potansiyelimizi gerçekleştirebilmek için bir kere yaşadığımız bu hayatta burada adım atma hevesi ve arzusu dediğim gibi yine güçlü bir nedendir. Özellikle ilk saydığım safsata sebeplerle kıyasladığımızda bu saydıklarım bizi değil 3 ay, 3 yıl, 30 yıl bile götürecek güzel alışkanlıkları hayatımıza kazandıracak. Biz mantıklı sebeplerle yola çıkmadığımız zaman süreç içerisinde türlü dümenlerle bu süreci aksatmaya başlayabiliyoruz ve kendimizi de çok güzel avutabiliyor, kandırabiliyoruz. Yani bu az önce saydığım sebepler üzerine biraz düşünmediğimizde, birazcık amacımızın nereden geldiği üzerine kafa yormadığımızda süreç içerisinde dediğim gibi yok okul şöyle oldu, işte final haftası geldi, işe başladım, işte kariyerim şöyle oldu, böyle oldu, zamanım yok falan filan derken süreç içerisinde yine kayboluyoruz aslında. Fakat dediğim gibi şuurumuz yüksek olduğunda, aslında bu işin neden gerekli olduğuna dair muhakeme ettiğimizde, bunu bildiğimizde bu süreç tıkır tıkır işleyecek zaten, hiçbir sıkıntı kalmayacak. Genelde burada bahsettiğim hatalar devamlılığın önüne geçen bir numaralı faktörler. Ne demiştik? Devamlılık herhangi bir hedefte zaten en önemli şey bu fitness alanında. Kas geliştirmek istiyorsak da, yağ yakmak, kilo vermek istiyorsak da sürece sadık kalıp sabırlı olup ilerlememiz gerekiyor.
Dolayısıyla şöyle bir özet geçecek olursak, bir, prensiplerin farkında olacağız. Arka planda bu işin nasıl işlediğine dair fikrimiz, bilgimiz olacak. Yani biz bu işi profesyonel olarak yapmıyor olsak da fitness, sağlık, bedenimizin işleyişi, bu kim olursa olalım bilmemiz gereken alanlardan bir tanesi. İkincisi, prensiplere sadık olacağız, sürecimizde sabırlı olacağız ve aceleci olmayacağız. Hızlı taktik sunanlara, çeşitli metotlar önümüze atanlara hemen düşmeyeceğiz. Bu yanılgıya girmeyeceğiz. Yolumuza devam edeceğiz. Ve üçüncüsü, başta da sürecin başında iyi bir nedenimiz olacak. Şuurlu bir şekilde bu işin niye önemli olduğunu kim olursak olalım anlayacağız. Ve sürecimize tıkır tıkır ilerleyeceğiz. Her şey rayında gidecek. Evet, bu üç hatadan uzak durup son özetlediğim şekilde gittiğimiz zaman kilo vermeye dair bir sorunumuz kalacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Umarım keyifli ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.